Kankam beraber kayak, gel, kayak kaymaya geldik. Gördüğünüz gibi aynı Türk kö- kültürümüz gibi burada da kulüpsü var. Yani şimdi arkadaşlar geldik. Burayı bu arada bu, e, şimdi arkadaşlar e, yarışma olacak burada kupalı falan. Biz de katılacağız. O yüzden geldik zaten kupa kapmak için. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. E, buradaki kıyafetlerden giymek zorundayım yarışmak için. E, ama arkadaşlar e, bir ben bunu giyeceğim. Bu arada burada da çok kıyafeti varmış. Bunu da alacağım. Bu da can için arkadaşlar. Neyse. Ve tamam arkada kanka var. Neyse biz kankama bunu giymesi bir ön giyelim. Birimiz yani ben bunu giyeceğim. Kankam da bunu giyecek. Evet. Şimdi hazırız arkadaşlar. Kıyafetlerimizi asalım. Ee, zaten arkadaşlar şey yapıyorlar. Çıkartmamız lazım. Bir dakika. Ee, arkadaşlar kankamınki daha kalın. Ee, yani evet arkadaşlar geldik. Ee, geldik yani. İşte burada ödüller var. İkincinin kupası gümüş şöyle. Şöyle arkadaşlar. Burada teleferik dönme şeyi var. Çok korkuyorum. İşte. Yani acayip korkunç bence. Şimdi gidiyoruz. Oo arkadaşlar çok iyi. Fazla kar ya. Ya yani çok fazla kar var. Arkadaşlar kadar işte. Hop. Aa ne yapıyorsun ya? <laughs> Buz gibi değil mi? Bak şimdi buz gibi ağzımızdan buhar çıkıyor. Neyse. Aa sen de al ya Allah'ım ya Rabbim. Ben nasıl kalk edersin? Aa. Neyse arkadaşlar biz kaykayı iyice oynadık. Buraya da kaykay yapmak için gelmiştik. Neyse arkadaşlar burada da kaykay yapılacak şeylerden var. Oha. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Ee, sen biz kaykay almayı unuttuk. Bu kaykay falan gelecek ya arkadaşlar. Ben biz e, hızlı hızlı koş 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 arkadaşlar. Ayağımız kaydı yoksa bu kadar hızlı koşamayız. Neyse hemen buradan kaykay alalım. Bunlar bizim için yiyelim. Ben sana bunu Aa çok güzel ya. Bunu da sen al. Evet arkadaşlar şimdi biz kaykayımızı aldık. Yukarıya doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar burada engeller falan var. Ee, nerede bunun? Hoppa. Arkadaşlar ben kaykayımı değiştireceğim. Ee, bu daha güzel yani bu daha güzel arkadaşlar. Ben onu alacağım. Evet arkadaşlar bu benim kaykayım, şimdi kayıyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz gidiyoruz. Hadi gel kanka sen de arkama. Kanka geliyor. Ben gelemedim. Arkadaşlar bizim videosu olduğu için yavaş gidiyoruz. Neyse. Hadi bir. Bir. Bir de bağırayım tamam mı? Bir. İki. Üç.
Kaysan kanka. Hadi kayayım bir dakika. Neden neden? Kanka. Bir gelemedim kanka. Kanka. Aa! Bekle kanka. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kankam nerede? Gelmiş bir dakika bakalım. Ben geliyorum baksana. Uçtum gördünüz mü? Yem yaptılar. Bakın şimdi teleferiye de teleferiye de biniyoruz. Koş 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 koş. Artık bunu tırmanacağız. Nasıl tırmandığımızı sormayın yani. İkimiz aynı anda arkadaşlar. Ya ikimiz de kayıyoruz. Wow, uçacağız. Şimdi hazır mısınız? Bir, iki ve üç arkadaşlar. Bakın nasıl uçuyoruz. Oha yazardık biz yani. Neyse arkadaşlar şimdi bu sefer şey yapacağız. Ne diyorum bu? Alayım şunu. Ee, şimdi telefere bineceğiz. Hemen gidiyoruz yukarı. Biraz telefere geliyor. Kaçırdık. Neyse arkadaşlar. Ee, bu sefer gittiğinde kaçırmayız. Şimdi buraya gelsin teleferi bekliyoruz. Evet. Aa kanka kanka. Aa, kanka dur. Tamam, hemen biz binelim arkadaşlar telefere. Hop kanka bindik. Kanka kanka. İkimiz de üst üste bindik. Aha. At arkadaşlar. Oh my god. Arkadaşlar bize pis zaten göremiyoruz ve arkadaşlar teleferikle kayıyorlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar şimdi artık büyük yarışlar başlayacak ve oh. Aa, arkadaşlar bu teleferiğin ne işe yaradığını şimdi öğrendim. Şimdi biz saat daha demin yukarıya çıktık arkadaşlar yürüyerek. Bu yürümeden çıkmamız için <laughs> neyse arkadaşlar şimdi öğrendik. Şimdi büyük yarış başlıyor. Aa evet. Aa kanka dur kanka. Aa dur. Kaykay gitti. Arkadaşlar kaykayım nerede? Kayma dur. Dur diyorum. Gitti arkadaşlar kaykay bile. Neyse şimdi büyük yarış için e, şimdi kaykayımızı aldık. Şimdi arkadaşlar büyük yarış geldi. Şimdi biz e, buranın sahibine soracağız. Şey merhaba, büyük yarış oluyordu değil mi? Evet, e, Pompon'da büyük yarış olacaktı. E, siz yukarıya geçin teleferikli istersen. Yok değil, biraz kazanabilmeyecek. Tamam o zaman sen de geç alayım. Tamam. E, ben kesin kazanırım yani sizin gibilerle. Artık ne bileyim. Sen bizi eziklemeye mi çalışıyorsun? Yok. Hiç öyle bir şey yok yani. Sus. Biz kazanırız kanka evet. Herkes herkes deyince şu tuvalette neredesin? Bir dakika ben bir geleyim. Ay ben bir geleyim bir dakika. Ha. Ben kızmam ama neden sesim erkek sormayın. Bir şey şey. Evet, yerlerde yürüdüğünüz zaman böyle yürüyorsunuz. Ee, hazır dediğiniz zaman böyle yapıyorsunuz. Bırak zaman Bakın hızlanın. Hızlı gidin, anladınız mı beni? Bakın ben bu mavi yerdeyim hadi. Hadi herkes yerlerine geçin. Tamam e, bir dakika ben de <clears throat> şeyimi alayım. Arabamı alayım. E, şey o arabayı kullanamazsın. Tamam mı? Şunu alayım bari. <clears throat> Şunu alayım bari. Hiç bu bana göre mi? Yok ya bu bana göre değil. Neyse ben buna bineceğim. Bak ninja falan da oldu. Evet herkes yerlerine geçsin. Gel kanka. Hop. Şöyle. Hadi. Şöyle. Kanka gel kanka. Gel kanka. Rahat ediyor rahat. Kaymış şöyle. Ha? Geç. Geç. Kanka. Geçemem kanka. İşte ben ne dedim? Gel önümüze. Herkes hazırlansın. Ee, siz isterseniz son bakın yer yok ya. Tamam mı? Hadi kanka. Kanka. Kanka hadi hadi hadi. Yapabilirsin. Hadi kazanabilirsin. Dur kanka alma oradan. Hadi kanka. Bu sıra geçebilirsin. Tamam kanka atalım hadi. Hı. Yerimize. Bir dakika. Belediye potası. Tamam mı? Hazır başla. Hadi kanka. Pause pause. Önden başladım hocam. Geç. Üf ya. Ya çaktırma çaktırma kanka. Sus bakayım sen. Söylediklerini çık bakayım. Hadi. Hazır. Hocam durun ya bu sefer o önde. Hı. Gel önümüze. Hazır başla. Hocam ben başlıyorum. Başlasaydın oğlum. Aa, ben kazanıyorum. Birinci oluyorum. Ya uçtu uçtu. Ben bitirdim valla. Üf. Oğlum nasıl benmişsin ya Allah'ım yarabbim. Ben kazandım. Önüme geçmeseydi. Sen de şey yaptın ya. Sen şey yaptın. Ben sana kızarım ya Allah'ım yarabbim. Benim kupam bir kere. Kıskanç işte sen kıskançsın. Kıskanç ben kazandım. <laughs> Neyse ben kupamı alayım. Şey e, hocam kupamı alacaktım da. Tamamdır kızım götürüyorum kupanızı. İşte bu kanka. İşte bu. Sıra sizde yani. Ben şey mi? Tamam ya hadi kanka kupayı alabilirsin. Hadi. Kim kupası bu? Siz takımdınız değil mi? Evet takımdık. O zaman o ikiniz kanka. Yes kanka ya. Ay kankam benim canım kanka. Evet arkadaşlar e, video kaç dakika olmuş? dokuz dakika. E, şimdi kupamızı alıyoruz.
E, kupamızı aldık. Çok mutluyuz arkadaşlar. İkinci bir kupası daha doğrusu. Çok mutluyuz. Şimdi biz e, kıyafetlerimizi giyiyoruz arkadaşlar. Bunları da artık bırakıyoruz arkadaşlar. Bir de yani heyecansız kıyafeti alalım. Kafama koyayım. Kafama koyamıyorum. Biz kafamı çıkartıp şey geldi. Bunu koyabiliyor muyum? Evet. Biz çok yerde çok mutluyuz. Ee, yani çok mutluyuz. Anlatamam, anlatamam size mutluluğumuzu. Arkadaşlar bizim bugünkü videomuz bu kadardı ve şu anda hep kar yağıyor. Acayip soğuk. Yani arkadaşlar acayip büyük. Bakar mısınız yüzümüze kar yağıyor. Arkadaşlar çok soğuk. Ee, böyle yani böyle de soğuk arkadaşlar. Var. Şey, siz arkadaşlar mı dediniz? Yani arkadaşlar bakın burada gerçekten bizi tanıyor. Çok mutluyuz arkadaşlar bu yani tanıtamayız. Şimdi arkadaşlar kazanıp size buraya gelin kankama da yani buraya benimle birlikte video çekiyorsun. Tavsiye ediyorum çok büyük bir şekilde. Benim yani çok ya. Güzel. Arkadaşlar bu arada bunu alacağız bir dakika videoda. Bunu söylemek istiyorum. Çok tatlı. Bunu alabilirim. Yoksa bunu alacağım. Evet. Neyse bunu alıyorum. Çok beğendim. Yani. Yok, sığamıyor ya. Sığamıyor. Evet. Muhteşem yani. Anlatamam. Sığamıyor. Of. Ups. Sen de işin ne? Sen bakabilir miyim? Evet ya. Bu işin güzelmiş. Şimdi bunları alıyoruz. Ah. Ah. Çok iyi. Hava çok soğuk. Bir de yazlık kıyafetler giydik. Ama ne yapabiliriz arkadaşlar? Ne yapabiliriz? Arkadaşlar evet bizim videomuz bu kadardı. Ee, bize çocuklarımız için bundan alacağız bir tane. Bunu alacağız. Bu kadar yani. Başka da ne alabilirim ki? Ee, motor var ama onları almayacağız. Neyse görüşürüz. Bye. Bye. Çok seviyoruz. Arkadaşlar iyi ki geldin kanka. Sen de iyi ki geldin kanka. Sağ ol ben davet ettin. Sen ne demek kanka ya? Ne demek, tabii ki de çağıracağım seni. Allah Allah kanka. Evet arkadaşlar bye bye. Çok seviyoruz. Bye bye. Ama.